Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, hakkındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şeyi gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Yedilisi. Hile ve ihanette karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu hafta olabildiğince dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü birileri arkamızdan kuyumuzu kazmak için bir kulis kurmuş, bir oyun oynayacak ve bunu sinsi sinsi yapacaklar. Yakın çevremize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ama önce yapmamız gereken şunlar. bir. Sorumluluklarımızdan kaçmayacağız. iki. Gerçekleri görmemezlikten gelmeyeceğiz. Kimseye güvenmiyoruz. Aklımızdakileri, cebimizdeki atacağımız adımları kimseye söylemiyoruz arkadaşlar. Çünkü her konuda hile ve ihanetle karşı karşıyayız. E, dost kazığı yiyebiliriz. Bu yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Aynı şekilde sizin de kimseye hile ve ihanette bulunmamanız gerekiyor. Çünkü ne ekerseniz onu biçeceğiniz bir hafta olacak sizin için. <sighs> Bir dibe vuruş yaşanacak arkadaşlar ki nedeni belli, hile ve ihanette karşı karşıyayız. İyi haber şu: düştüğümüz nokta son nokta olacak ve hızlıca yükselmeye başlayacağız. Bizim için karanlık günler bitiyor, güzel günler geri geliyor ama sırtımızda bir sürü kılıç var. Nedeni hile ve ihanet, dost kazığı yiyoruz arkadaşlar. Açık ve net bunu söyleyeyim ama hızlıca da yükseleceğiz. E, bu yüzden enerjimizin çok yüksek olması, hızlı ve atik olmamız gerekiyor. İş hayatımızda bayağı bir mobbing uygulanacak bize. E, bu yüzden çok güçlü olmamız gerekiyor. Çünkü üstesinden gelebileceğimiz durumlarda bize çok güzel fırsat kapıları açılacak. Aşk hayatımızda e, biraz üzücü haberler alabiliriz ama atlatacağız. Hepsinin üzerinden tek tek geleceğiz. Yapmamız gereken tek şey güçlü olmamız. Yoksa söyleyeyim durumlar vahim. Değnek ikilisi, şöyle söyleyeyim, beklemenin çok ama çok olumsuz sonuçlara yol açacağı bir haftaya giriyoruz. Bu yüzden kararsız tutumunuzu bırakıp hemen harekete geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de ilişkilerinize sırtınızı dönmeniz sizi olumsuz etkileyecektir ki sırtınızı döndüğünüzde de zaten olanlar belli arkadaşlar. Her şeye açık ve net bir bakış açısıyla yaklaşmanız, gerçekçi olmanız, mücadelelerinizle yüzleşmeniz gerekiyor. Kartlarımız bize bunları açık ve net bir şekilde söylüyor ve biz de lütfen böyle yapalım. Tılsım Şövalyesi. Şu anki yaşantımızdan memnun değiliz. Özellikle işlerimizle ilgili çok değişiklikler yapmak istiyoruz ama doğru zaman değil. Biraz daha sabretmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Gelecekle ilgili planlarımıza biraz ara verip şu anki sorunlarımıza odaklanmamız lazım ki zaten her şey ortada. Ee, gelecekle ilgili planlarımızın da altyapısını oluşturalım ki bir yandan zamanı geldiğinde vakit kaybetmeyelim. Ee, çok güzel haberler alacağız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Aklımızdaki kişi, partnerimiz, karşımızdaki kişi, manyetik çekimin olduğunuzu hissettiğiniz kişi, çok güzel sürpriz, hediye, jest e, durumlarıyla karşı karşıya kalacağız. Hatta her an evlilik teklifi alabiliriz. Parayla ilgili çok güzel haberler alacağız. En sıkıştığımız anda bile güzel günlerin geleceğini zaten söyledim. Para konusunda da en sıkıştığınız anda parayla ilgili tüm sorunlarınızı çözeceksiniz. Burada bir kırmızı tarla var. Ee, ekilmeyi bekliyor. Bugün ne ekerseniz ileride onu biçeceksiniz arkadaşlar. Yani yatırım yapmak için çok güzel bir hafta. Evet Kova burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Ee, özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışmaya da boşanma olacak mı? E, partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Dünya kartımız benim favori kartım arkadaşlar. İlk etapta özellikle haftanın başlarında ezilsek de sonra acısını tatlı tatlı çıkartacağız. Hiç ama hiç merak etmeyin. Ee, kartımız bize doğru zamanda da doğru yerde olduğumuzu söylüyor. Karttaki dört figürde e, amacımıza ulaşmak için ihtiyacımız olan her şeye sahip olduğumuzu bize hatırlatıyor. Arkana kartlarının şans getiren kartlarındandır ki mutlu son kartıdır. Bu yüzden başarı istiyorsak bizim tarafımızdan atılması gereken adımları atmak zorundayız arkadaşlar. Ama hile ve ihanete olabildiğince dikkat etmemiz gerekiyor. Her ne kadar mutlu son habercisi olsa da yeni maceralar ve aşılması gereken engellerin de yakın zamanda karşımıza çıkacağını söylüyor. Yine yakın zamanda çok güzel müjdeler alacağız. Beklediğimiz haberler olumlu olarak karşımıza çıkacak. Yani amaçlarına ulaşamayacak bu insanlar. Bir de şunu da söyleyeyim. E, dört Figür dört büyük meleği temsil ediyor. Sizi bir çembere almışlar ve elinizde iki asa var. Ne istiyorsanız gerçekleşecek. Özellikle aşk hayatınızda büyük engelleri atlatacaksınız. Bundan sonra sizin için her şey daha açık ve daha net olacak. Evlilik, nişan ya da e, ilişkinizin geleceğine dair, ileriye dair çok güzel kararlar alınacağını da söylüyor kartımız bize. Para konusunda da tüm sorunlarınızı çözeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Maddi olarak da çok güzel bir kutlama yapacağınızı söylüyor. Alacağınız haberler sayesinde e, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Özellikle gelirinizin daha iyi olabileceği bir işe başlayacağınızın haberini de veriyor dünya kartımız bize. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım dörtlüsü arkadaşlar, güzel günler tam anlamıyla fazlasıyla gelecek. Hem aşk hayatımızda hem iş hayatımızda hem de para konusunda her şey istediğimiz gibi olacak. Kucağımızda, başımızda, ayaklarımızın altında tılsımlar ve arkamızda da yükselen şehir. Büyüyeceğimizi, engellerimizi çözeceğimizi ve gelişeceğimizi söylüyor bu büyüyen şehir bize. E, parayla ilgili tüm sorunları hayatımızdan dediğim gibi çıkartacağız. Hatta para kazanmak bize yetmeyecek. Daha fazlasını isteyeceğiz ama bu da bize biraz yıpratacak ki böyle yıpranmaya can kurban. Tek sorun şu: kucağımızda tuttuğumuz tılsım gibi çok sabit fikirliyiz. Bu sabit fikirliğimizden bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Özellikle aşk hayatımızda daha ılımlı olmamız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Size de bir sorum olacak. Sorum şu: geçmişe dönmek isterseniz, isteseydiniz hangi anınıza, hangi gününüze dönmek isterseniz, isterdiniz? Bunu yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Kupa altılısı, ex partner geri dönecek mi? Evet, dönmek isteyecek ama kabul edip etmemek size kalmış, bunu söyleyeyim. Partnerinizle e, aşk hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Eşinizle olabilir, aklınızdaki kişiyle olabilir. Enerjinizi yeniden kazanacağınızı söylüyor ve daha mutlu, daha huzurlu olacağınızı da söylüyor kupa altılısı bize. Ve bir karar alacağız. Ne olursa olsun kararımızın peşinden gitmeli. Sağduyumuzla hareket etmemiz gerektiğini de söylüyor. Geçmişi özlemle yad edeceğiz. Mutlu olacağımızı, geçmişimizi anarak e, mutlu olacağımızı da söylüyor kartımız bize. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bu geçmişte çok iyi anlaştınız ama uzun zamandır görmediğiniz birinin hayatınıza girmesiyle olacak ve evliliğe kadar giden de bir yolunuz olacak ki ev almak, ev satmak, taşınmak gibi işleriniz varsa da kolaylıkla halledeceğinizi söylüyor kartımız bize. Yeter ki beklemeyin, hemen kararınızı verip harekete geçin. Sağduyunuzla da hareket edin. Gerisi zaten kendiliğinden gelecek. Kılıç dörtlüsü, şu an için konuşuyorum arkadaşlar. Ee, bazı sorunlarınız var. Bunlar hala çözülmedi. Bu yüzden hayatınızı biraz bekleyiş almış durumdasınız. Ama bunların hepsi geçecek. Hiç merak etmeyin. Şu an yapmanız gereken en önemli şey dinlenmek. Hem ruhen hem fiziken, çünkü zorlu bir hafta sizi bekliyor arkadaşlar.
E, sorunlarınızla dinlenmeden bazı, e, mücadele etmeye kalkarsanız yapmanız gereken tek şey gerileme ve psikolojik sorunlarla karşı karşıya kalmak olacaktır. Bu yüzden hem ruhen hem fiziken dinlenmemiz gerekiyor. Yapmamız gereken şu: biraz geri duruyoruz. Olaylara farklı bakış açılarıyla yaklaşıyoruz. Nasıl çözerim? Bu adımı atarsam nasıl olur? Bunların düşüncesini yaptıktan sonra kararlarımızı verip harekete geçiyoruz. Çünkü çok zorlu ve daha güçlü olacağımız bir hafta bizi bekliyor. Evet Kova burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. <clears throat> Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım, gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.